İnternetimiz yok. Allah iPhone almışım bir de çok güzel çıkıyor, görüyor musun?
Bıçak mı var elinde?
Ha, bıçak oğlum, adamı bir soksa ölüyor.
Bak dibine kadar girmiş.
Turşu koy, ketçap mayonez koy. Bir dakika Ömer abi. Ya sokacak ya da kurtaracaklar. TikTok açacak. Berk.
Bak bak bak. Bak ben sana bir şey diyeyim, vuramazlar. Şov yapıyor. Vuramazlar, ben sana bir şey diyeyim.
Bak hadi Büyük bir bıçak da yok ha.
Dibine kadar girmiş. Evet. Bak bak bak. Bak bak hareketlere bak.
Bilmiyorum derdi.
Olabilir.
Bıçak buna.
Ha, bıraktı. Bıraktı, teslim oldu, buyur. Bu kadar şov yaptı. Ne oldu şimdi?
Aha silah çıkardılar.
Bizim kapının önü, ha?
Ama mesai ödemeklerse yarın sabah.
En azından sizin işiniz görülsün.
Tamam.
Uyandırma diyen adam da.
Mehmet Atalay Soyundur.
Ha Mehmet, benim ismim de Mehmet.
Memnun oldum.
Adaşı seninle çok geçmiş olsun. Ee, senin orada senin orada çalışkanlıklarını çok duyduk. Arkadaşlar anlattılar. Çok gayretli, e, çok emektar bir arkadaşsın. Bugün talihsiz bir olay olmuş. Ee, çok geçmiş olsun. Şunu bilmeni, şunu bilmeni isterim. Bizim Ticaret Bakanlığı başta ben olmak üzere bütün arkadaşlarımız senin yanında. Senin hepimiz arkandayız. Ee, her zaman bizim desteğimizi yanında hissedebilirsin. Bir daha da bu tip olayların müsaade edilmemesi için bölge müdürlüğümüzde gereken tedbirleri daha net alacaktır. Ve adli kolluk kuvvetimiz, savcılığımız da e, bu kişiyle alakalı gereken işlemleri yapacaktır.
Sağ olun bakanım.
Dolayısıyla e,